Sevgili MESAM üyeleri, Aralık ayında önemli gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ve izletin tüm MESAM üyeleriyle, hatta sosyal medya sayfalarınızda da mümkünse paylaşın. Değerli arkadaşlar, önemli başlıklarımız var. Rekor bir dağıtım daha geliyor Aralık ayında ve MESAM üyelerine çifte bir yeni yıl armağanı, çok özel armağanlar ikisi de. E, Teknik Bilim Kurulu kararları ile ilgili şikayetleriniz ve genel bilgilendirme. Ama öncesinde hani bir e, söz var ya, e, teşbihte hata olmaz, ben hırsızı bıraktım o beni bırakmıyor baba diye bir oğlun feveranları var. Benimki de o misal aslında. Ben geçenlerde e, katıldığım bir meslek birliği toplantısında yaşananlar üzerine istifa ettim ama görüyorum ki hala video paylaşmaya, üzerimizden algı oluşturmaya e, devam ediyorlar. İddiaları da şu, işte Recep Ergül bizim iç işlerimize karıştı. Külliyen yalan değerli dostlar. Dün MESAM Yönetim Kurulu da bir açıklama yaptı. E, ve bugün son olarak bu konuyla ilgili birkaç şey söyleyip tümden kapatacağım. Artık ebediyen bu konuları gündemimize almayacağız. Çünkü bizi aşağı çekmek istediklerinin sizler de farkındasınız. Yani son genel kurulu yüzde doksan dört ile yüzde doksan dört ile kazanmamıza rağmen, yoğun bir teveccüh olmasına rağmen işte kendi beyanlarından duyuyoruz. Bunu da yine mahkemeye taşıyacaklar. Yani özetle e, MESAM'ın peşini bırakmıyorlar. Bizimle ilgisi yok bunun. E, vaktiyle önemli bir rant e, kapısı haline getirenlerin e, son çırpınışları diye adlandırabiliriz belki bunları. Öbür meslek birliğine gelince ben oradan istifa ettim artık. E, orayla ilgili bir tasarrufum yok, bir söz hakkım yok ve bundan sonra da genel kurullarına katılacak e, değilim. Ancak yalan yanlış bilgilerle üzerimizden bir algı operasyonu oluşturmasına da izin e, veremeyiz tabii ki. Şimdi iddiaları ne? Recep Ergül bizim iç işlerimize karıştı. Dört yıl öncesine gidelim. Recep Ergül burada yönetimde değildi. Yani pandemiden yeni çıkılmıştı. iki bin yirmi bir otuz Haziran'da ilk kez biz grup olarak, Değişim ve Reform grubu olarak seçildik. O tarihten kısa bir süre önce bu iddiaların sahibi Sayın Burhan Şeşen katıldığı bir televizyon programında bakalım neler söylemiş ve bir de seviyeye, hakaretlere bir bakın lütfen. Kısa bir video, yani uzun da biz e, ilgili bölümleri kesip sizin bilgilerinize sunduk. Bir izleyelim, sonra e, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Para konusunun, para karşılığında oy devşirme ve bunu da oy garanti etme karşılığında böyle çalışmaların yapılması. Ya sanatçılar bu hale gelecek miydi Burhan abi?
Yani bu o kadar üzücü bir şey ki bu söylediğin. Yani bu benim, benim de kulağıma geldi ama yani A K P ülkeyi nasıl yönetiyorsa bunlar da ne yazık ki MESAM'ı böyle yönetmeye çalışıyorlar. Hiçbir şekilde e, Tutucu olmayan e, müzisyenler var MESAM'da. E, ve bütün o bu yaptıkları göreceksiniz inşallah, bundan sonrasında da görüşeceğiz. Yüzlerine tokat gibi e, çarpacak hiçbir müzisyen parayla satın alınmamalı. Alınanlar var. E, MESAM üyeleri seçimde gereken cevabı verecektir.
Bu arkadaşlar televizyon kuracağız yalanları.
Aynen doğru.
Ee, bu arkadaşların yeşil pasaport yapacağız yalanları. Yalanları. Bu arkadaşların Türk Hava Yolları'nda indirim alacağız yalanları. Bu arkadaşların e, İ E T T'den indirim alacağız yalanları. Bunlar hepsi e, sadece seçime yönelik bir şey olduğunu düşünüyorum. E, kurum başkanı olarak ve şu anda görevinde olan seçilmiş bir başkan olarak e, ben bunların imkansız olduğunu düşünüyorum. İçinde e, olan birisi olarak sizin de ağzınızdan bunları yapabilmeleri mümkün mü böyle bir MESAM yönetimi seçildiğinde?
Hayır. Yani şey, imkan ihtimali yok. Şundan dolayı bir defa televizyon kurmak ticari bir faaliyete girer. Yani meslek birliklerinin öyle bir durumu yok.
Aynen.
Yani öyle bir dünyada da hiç bilmiyorum örneği var mı? Böyle bir şey gerek de yok zaten.
Yok.
Ee, ondan sonra yeşil pasaport zaten yani o kadar tuhaf ki şimdi hani nasıl buzdolabı veriyorlar, kapı kapı çalıp kahve veriyorlar. Bunlardan çok çok farkı yok. Yani sallayalım gidelim. Yani bu karşındaki seçmeni de birazcık enayi yerine koymak oluyor.
Aynen.
Sırf o, sırf o oy alabilmek adına. Yani bu çok ayıp, yakışmıyor. Hadi e, özellikle duayen bir abimize hiç yakışmıyor. Gerisini zaten ismini bile vermek istemiyorum. Ne müzisyenliği var, ne bestesi var, ne yorumculuğu var. Bir şekilde girmiş e, babadan torpilli diyelim. Yani ve koskoca mesela yönetmeye talip oluyor. Projeleri de bunlar. Yani bu olacak iş mi?
Ukalaca.
Allah'ını severseniz Metin yani.
Yani şunu şunu deseler belki o inandırıcı gelebilir, onu onu teyit edemeyiz. Deseler ki mesela bize oy verin, biz MESAM'da seçilirsek cennette size arsa vaat ediyoruz deseler bununla ilgili bir şey diyemeyiz çünkü bilmiyoruz o tarafta. Belki bu daha inandırıcı gelebilir çünkü öbür tarafın şeyini bilmiyoruz, işleyişini. Bana daha mantıklı geliyor, öyle değil mi?
Ay Metin alemsin yemin ediyorum. <laughs> Demek ki şu olabilir ama şunu bilmiyorum. Ee, bir başkanlığı kullanıp bir televizyon programı yapabilirler. Doğru söylüyorsun.
Yani orada bir rant mümkün değil ama bu dediğin şahıslar, bunlar bu kifayet, kifayetsiz muhterisler, özellikle e, malum şahsın yanındaki ayakçı. E, bu müzisyen değil. Bu arkadaşın e, söz yazma yeteneği yok. Bu arkadaşın akordu yok. Bu arkadaş e, notayı bilmez, e, koda, koda bilmez, senyo bilmez, denyonun teki bu. E, bu arkadaş, e, onu söyleyeyim. Dediğin gibi bu arkadaşların özellikle birçok toplantıya, e, büyük toplantılara birlikte girdik, lisanslama toplantılarına. Bu arkadaşların asıl beklentisi buradan zaten MESAM'dan para yemek değil. Dediğin gibi televizyonlarla ilişki kurmak, belediyeler üzerinden konserleri götürmek, rantı toplamak, buradan kendine e, hiçbir zaman toplumda müzisyen olarak, eser sahipleri olarak yer edinmemiş bu kişinin kılık kıyafetini düzel, düzeltip jön süre e, nedir o? Nedir o?
Jöle.
Ee, şöyle.
<laughs> Jöle sürerek, şunu sürerek, bunu sürerek e, kendini böyle pazarlamakla ilintili olan, olarak düşünüyorum. MESAM'ı ve MÜYORBİR gibi meslek birliklerimizi e, basamak olarak kullandıklarını düşünüyorum. Burhan abiye bir şey eklemek istiyorum son olarak finalde.
Peki, ek, evet.
E, Burhan abi e, otuz Haziran'da MESAM Genel Kurulu var. Biliyorum ki biliyorum ki orada olacaksınız.
Biliyorum.
Duyarlı tüm MESAM, MESAM üyeleri, tüm eser sahipleri orada olacaklar.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, biz herkesten e, ne olursa olsun MESAM Demokrasi Grubu olarak, e, görevden alınan grup olarak seçimlere gireceğiz. Hepinizden e, mutlaka orada başka sevdiğiniz dostlarınız da olacak. Biliyorsunuz MESAM'da demokrasi, demokrasinin en önemli şeyi e, çarşaf listedir. Orada gelip destek vereceksiniz beğendiğiniz e, düşüncesine katıldığınız arkadaşlarınıza. Biz de MESAM Demokrasi Grubu olarak hem Burhan Şeşen'den e, hem de MESAM'ın duyarlı e, ve vicdanlı üyelerinden atanan kayyuma karşı bir destek bekliyoruz. Çünkü biz eğer bir şeyi kaybedeceksek, biz orada o koltuktan edileceksek güçlülerin otoritesiyle, güçlülerin hukukuyla değil, MESAM'ın gerçek eser sahiplerinin hukukuyla orada eğer azledileceksek ya da görevden alınacak, alınacaksak seçilmeyerek zaten üyelerimiz o desteği verecekler ya da vermeyecekler. Hepinizi bekliyoruz Burhan abi, sen dahil bütün MESAM üyeleri.
Tabii ki de olmaz olur muyum? Tabii ki de Metin'ciğim, zevkle. Şimdiden kolay gelsin Metin.
Teşekkür ediyorum.
Ee, sizlerin de çabalarını biliyorsunuz. Çok takdir ediyorum yıllardır zaten. Merak etmeyin, otuz Haziran'da her şey çok güzel olacak.
Evet, izlediniz değil mi? Seviyeyi gördünüz değil mi? Yani geçen yayınladıkları videoda Recep Ergül bir üyesinin eserlerine hakaret etti diyor. Peki burada yaptığınız ne? Açık hakaretler var deniyor diyorsunuz, müzisyen değil diyorsunuz. Ha, isim vermeden yapıyorsunuz. Bakın biz o dönemde bunu izledik ama üzerinde bile durmadık. Neden? Çünkü açık konuşmak gerekirse önce müzik sektörü. Çünkü müzik sektörü olmazsa MESAM da olmaz. Önce müzik sektörü, sonra MESAM. Bizim önceliklerimiz bu. Ama tabii ki biz MESAM yöneticisi olduğumuz için haliyle MESAM'ın çıkarlarını e, savunuyoruz. Bunun için zaman zaman meslek birlikleri arasında gerilimler de yaşanır, zaman zaman tartışmalar da olur. Ama bunları bir olgunluk içerisinde kapatmak lazım. Gelelim oradaki iddialarına. Yani deniyor hakaret, küfür, o onların seviyesi. Ben ona cevap bile vermeyeyim. E, çünkü hani deniyor demek aptal demek. E, toplum herkesi tanıyor. Ben hiçbir şey söylemeyeyim. Müzisyen değil diyorlar. Bunun bin defa söyledim. Bir açıklaması var. E, kendine güvenen herkes İstanbul'daki büyük bir salona gelir. Bilet fiyatlarını da iki bin beş yüz lira yaparız. O salonu bakalım kimler doldurabiliyor, kimin karşılığı var bu toplumda, kimin karşılığı yok. Onu da bu vesileyle görmüş oluruz. İşin kolayı budur diye düşünüyorum.
Kendine belediyelerde konser alacak diyorlar. Değerli arkadaşlar, dört yıldır MESAM Yönetim Kurulu Başkanıyım. dört yıldır herhangi bir belediyede tek bir konserim olmamıştır. Dolayısıyla eskiden yılda ortalama kırk civarında konser veren bir sanatçı olarak dört yıldır toplamda on konseri bulamamışımdır. Kendine televizyon programı çıkaracak bu işlerden dediler. dört yıldır bir televizyon programım da yok. Dolayısıyla bütün iddiaları ve yalanları çürütmüş oluyor zaten bu. Kaldı ki televizyon programı yapsam ben Türkiye'nin hiç tevazuya gerek yok, en iyi televizyon programcılarından, en iyi radyo programcılarından birisiydim. Ve aynı zamanda Rüştü Asyalı gibi, Müge Oruç Kaptan gibi, Cihan Ünal gibi bu ülkenin önemli isimlerinin talebesi oldum Başkent İletişim Bilimleri Akademisi'nde. Yaptığım her şeyde en iyi yapmaya çalıştım ama dört yıldır bundan da mahrumum değerli arkadaşlar. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Çünkü dört yıldır beni herhangi bir televizyon programında göremiyorsunuz. Yani program sunucusu olarak göremiyorsunuz. Konuk olarak katılıyoruz, MESAM'la ilgili katılıyoruz. Efendim televizyon kuracaklarmış, kuramazlar. Ben arkadaşlarımdan da rica edeceğim. Ee, iki bin yirmi altı yılında yeni binamıza taşınıyoruz ve MESAM T V yayına giriyor. Bu videoyu orada böyle bir açış kısmında yayınlasınlar. Hatta mümkünse uzun bir süre <laughs> yayınlasınlar. Bir de bize şiir yazan abimiz vardı, canı sağ olsun. Onun da şiirini koysunlar oraya. Efendim yeşil pasaport vesaire değerli arkadaşlar. Bunların hepsi olacak. Gündemimizden çıkmış değil. Ama Türkiye kaç yıldır, dört beş yıldır olağanüstü bir dönem yaşıyor. Bırakın yeşil pasaportu, şu anda meslek birliği yöneticileri olarak bile üç aylık vize aldığımızda seviniyoruz. Bu bizimle ilgili bir durum değil. Bu ülkedeki ekonomik, sosyal, siyasal konularla ilgili bir durum ama hep böyle gitmeyecektir. Ve yeşil pasaport gündemimizde, sosyal güvenlik konuları gündemimizde. Geçelim başlıklarımıza ama geçmeden özür dilerim, bir şey daha az kalsın unutuyordum. Sevgili arkadaşlar, o genel kurulda yaşananları biz e, ilgili meslek birliğini herkesin genel kurulda neler yaşandığını bilmesi için e, web sayfalarında yayınlamaya davet ettik. Böylece herkes neyin ne olduğunu görsün. O videoda diyorlar ki Recep Ergül bir üyesinin eserlerini hakaret etti. Bunu diyen kişiler iki yıl önceki genel kurullarında o aynı kişi, provokasyonu yapan kişi onların karşısındaydı. Benim söylediğimin daha misli misli fazlasını kendisi ve hukuk danışmanı o kişiye söylemişlerdi. Bunu da sizin takdirinize bırakmış olayım. Gelelim o meslek birliğindeki diğer adaylara. Sonradan öğreniyoruz tabii. Efendim Recep Ergül kürsüye çıkmasaydı biz seçimi kazanıyorduk. Öyle mi? Siz size verilen oyların da sizin kara kaşınıza, kara gözünüze hayran olan insanlar tarafından verildiğini düşünüyorsunuz, öyle mi? E bundan sonra yokuz. Hadi bakın başınızın çaresine bir görelim.
Meslek birliğinize yönelen bir operasyona karşı sosyal medyadan bir tepki koyamadınız be. E, onun dışında orada yaşananları tutanak altına alırken arkadaşlarımız, bazı adaylar, bazı adaylar, diğer adaylar bir imza bile atmadı arkadaşlar. Yani sizin büyük bir organizasyon beceriniz vardı, büyük bir planlama beceriniz vardı, büyük bir sevk ve idare beceriniz vardı. Biz engel olduk, öyle mi? Bir de utanmadan efendim işte beni mevcut yönetimin lehine çalışmakla suçlamış diğer adaylar, geçen yaşanan o olaylı genel kurulda e, tek kelimeyle ayıp. Yani onlarca vekaletinizin elinizde kalması, bunu bile organize edemeyişinizin e, faturasını bize mi çıkarıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, Sokrates'in güzel bir sözü var. Aptal insanı tarif et diye sorduklarında diyor ki, aptal insan diyor en belirgin özelliği kabahati hep başkalarında arayan insandır diyor. Kendinde kabahat yok çünkü kendisi mükemmel yani. <laughs> O yüzden tamam, biz bundan sonra yokuz. Hiçbir şekilde o meslek birliğinde de işim yok zaten. Gelelim o iddialardan bir tanesi de Recep Ergül Meslek Birliği kuracak. Yok arkadaşlar. Açık söyleyeyim, kursaydım söylerdim. Çıkar ben çağrıda bulunurdum ve işlerimiz de çok kolay olurdu. Hemen birkaç gün içerisinde zaten kurardık, onu söyleyeyim. Ama bizim öyle bir zamanımız yok. Biz MESAM'ın iş ve işlemleri çok ağır. Bunlara gömülmüş durumdayız. Ha, kuran olursa boşta bir meslek birliği üyesi olmadığım için gidip katılabilirim, destek de sunabilirim. Ama kim kuracak? Nedir manifestosu, vizyonu, misyonu, e, tüzüğü bakarız, değerlendiririz. Eğer gerçekten desteklememiz gerekirse de destekleriz. Bunu da size deklar ederiz. Yani o yüzden öyle hodri meydan falan ucuz kahramanlıkları da hiç ama hiç gerek yok yani. Evet, gelelim kendi konularımıza. Bırakalım bunları değerli arkadaşlar. Hakikaten az önce de söylediğim gibi bunlar bizi aşağı çekme gayreti içindeler ama bundan sonra hiçbir şekilde cevap dahi vermeyeceğiz. Zaten verilmesi gereken cevaplar da verildi düşüncesindeyim. Aralık ayında rekor bir dağıtım daha geliyor. Bakın genellikle meslek birliklerinde bir alışkanlık var. Genel olarak genel kurullara giderken biraz da seçim kazanmak için, biraz da propaganda için yaparlar bu işleri. Ben en azından on bir yıldır sektördeyim, bunu gördüm. Ama bakın Eylül ayı dağıtımı rekor düzeydeydi. üç yüz elli milyon lira para dağıtıldı değil mi? Şimdi genel kurulumuz yok. Bittik. Ya bitti genel kurul. Geldik artık. Ama Aralık'ta yine rekor düzeyde bir dağıtım geliyor. Dağıtımla ilgili kalemler günler öncesinden MESAM web sayfasında yayınlandı sevgili dostlar. Sizler de o kalemleri tek tek inceleyin. Dolayısıyla Olur da bir itirazınız olursa o minval üzere olsun itirazınız. üç yüz elli milyon civarında bir dağıtım e, planlanması var. Altında olabilir, üstünde olabilir. Çünkü bu biraz da dağıtımın yapıldığı güne kadar gelecek olan tahsilatlara da bağlı. E, o biraz belirleyici olarak kalacak. Sevgili arkadaşlar, diğer bir başlığımız da Teknik Bilim Kurulu kararları. Bunu defalarca kez söyledim ama bir kez daha söyleyeyim. Lütfen Teknik Bilim Kurulu kararları ile ilgili bizi aramayın. Çünkü Yönetim Kurulu'nun iş ve işlemleri ayrıdır. Teknik Bilim Kurulu, Haysiyet Kurulu, Denetleme Kurulu'nun iş ve işlemleri ayrıdır. Bizim onlara karışma hakkımız yok. Onların bize karışma hakkı yok. Ama bazı üyelerimiz aman benim işim görülsün de fark etmez. Onlar ağır ceza e, yargıcının önüne çıksın, savunma versin diyecek kadar sadece ve sadece kendi işine odaklanabiliyorlar. Ama biz böyle bir şey yapamayız. Teknik Bilim Kurulu'na gidip kurul üyelerine, hepsi birbirinden değerli saygın isimler, bununla ilgili böyle bir karar verin, bununla ilgili düşünebiliyor musunuz böyle bir şey? Ne kendimizi bu duruma düşürürüz ne de suç işleri sevgili arkadaşlar. Ha, bununla ilgili pek çok şikayet var. Bakanlığa şikayet ediyorsunuz, başka yerlere şikayet ediyorsunuz, bize şikayet ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bunu da defalarca kez anlattık. Teknik Bilim Kurulu'nun hukuk karşısında bir bağlayıcılığı yok. Dolayısıyla sizin Teknik Bilim Kurulu'nda görüşülen dosyanız sizin aleyhinize çıktığınızda bunu yargıya taşıma hakkınız var. Bunu bir kez daha hatırlatmış olayım. Ee, ve sevgili arkadaşlar, gelelim yeni yıl çifte hediyelerine dedik. Nedir bu? Yani size pek çok şey gönderebiliriz ama onlardan daha kıymetli bir yeni yıl, iki yeni yıl hediyesi vereceğiz size. Biri, Türkiye'de bütün meslek birlikleri içerisinde ilk kez bizim dönemimizde dört yıl önce başlayan ferdi kaza sigortası. Yani bir kazaya bağlı olarak iş görmezlik raporu aldığınızda iş kaybınızı önlemek için size günlük bir ödeme yapılıyor. Birincisi bu. İki, kazaya bağlı yaralanma durumunda yine bir tazminat ödeniyor. Allah göstermesin ölüm durumunda yine bir tazminat ödeniyor. Ve bu yılda yapıyoruz bunu. Ve sizlerden hiçbir kesinti yapmadan. Sevgili yararlanan üyelerimiz, eski adıyla, şimdiki adıyla olağan üyelerimiz. Hani hep diyorsunuz ya ben MESAM'ın ne faydasını gördüm diye. Şimdi MESAM'ın faydasını görebilmeniz için eserlerinizin iş yapması lazım. Ben otuz yıldır olağan üyeyim, hiç asıl üyeliğe terfi etmedim. Terfi yok burada. Tamamen para kriteri var. Ama işte bakın, sizlerden tek kuruş kesinti yapmadan kendiniz yapsanız belki beş bin liranın altında yapamayacağınız bir poliçeyi MESAM size hediye ediyor değerli arkadaşlar.
Bir diğer konu ve MESAM ilk kez tüm üyelerine, sadece asıl üyeler değil, asıl üye yararlanan üye ayrımı yapmadan on altı bin üyenin tamamına az önce bahsettiğim gibi hem ferdi kaza sigortası yapıyor hem de bu yıl hayat sigortası yapıyor. Hayat sigortası ne demek? Değerli arkadaşlar, vefat halinde ailenize hatırı sayılır bir tazminat ödeniyor. Ha kişi bencilse şunu söyleyebilir. Canım ben öldükten sonra tazminat ödemişler. Değerli arkadaşlar, hepimiz ailelerimiz, çoluk çocuğumuz için yaşıyoruz değil mi? Biz bazı cenazelere gideriz MESAM olarak, altından bir dram çıkar. Yani bırakın e, herhangi bir şeyi, üç aydır evin kirası ödenmemiş. Elektriği kesik aileler gördük biz değerli arkadaşlar. Bunları yansıtmıyoruz size tabii, insanlarımızın gururunu, onurunu göz önünde bulundurarak yaptığımız pek çok şeyi anlatmıyoruz size. Bunları biz kendimiz karşılıyoruz. MESAM'ın bütçesinden de değil. Kendi, gerektiğinde kendi aramızda topluyoruz, gerektiğinde bizzat kendim karşılıyorum. O yüzden burada on altı bin insanımız için bir güvencedir. Ölüm halinde geride kalanların biraz rahat etmesi, bir nebze olsun bir soluk alabilmesi için önemli bir güvence olduğunu düşünüyorum. O yüzden Aralık ayında bu işin çalışmaları başlıyor. E, yapılıyor şu anda çalışmalar ama bir bir iki bin yirmi altı tarihinden itibaren hepinizin, on altı bin üyemizin tamamının hem ferdi kaza sigortası olacak hem de hayat sigortası olacak. Maksadımız hayat standartlarınızı iyileştirmek. Biraz da sizler yardımcı olursanız. Örneğin biz bunları anlatmamıza rağmen defalarca kez pek çok üyemizin bunlardan haberdar olmadığını öğreniyoruz. O yüzden rica ediyorum sizden. Diyorum ki yardımcı olun bize. Sosyal medya sayfalarınızdan paylaşın, arkadaşlarınızla paylaşın. Bakın bir çağrıda bulunuyoruz. Kimlik kartlarınızı yenilemek istiyoruz. Fotoğraflarınızı gönderin diyoruz. Ama maalesef üçte iki çoğunluk hala fotoğraflarını göndermiş değil değerli arkadaşlar. Yani biraz da yardımcı olun derken aslında kendinize yardımcı olun. Bunu kastediyorum. Bunları lütfen yapın. Meslek birliğinizle ilgilenin. Meslek birliğinizin tüzüğünü okuyun, yönergeleri okuyun, önergeleri okuyun. Tümü web sayfamızda mevcut. Web sayfamız atıl bir şekilde durmasın. Bakın sizler için MESAM Cepte uygulaması yaptırdık. İlk kez bir meslek birliği yaptı bunu. Buraya girdiğinizde her şey elinizin altında. Ama bakıyoruz hala yüzde yirmi oranında üyelerimiz bunu indirmiş kullanıyor. Ama biz hepiniz için yaptık bu hizmetleri sevgili arkadaşlar. Özetle meslek birliğinizin tüm iş ve işlemlerinden haberdar olmak için lütfen takip edin, takipte kalın. Ve son olarak sekiz Aralık Pazartesi saat on dörtte bir kez daha Anıtkabir ziyareti gerçekleştireceğiz. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna çıkacağız MESAM ailesi olarak. O gün sizlerden ricam siyah kostümler tercih edin ve Ankara'dan bize katılacak olanlarla birlikte buradan e, Özellikle şunu da belirteyim. Bunun için MESAM'ın bütçesinden herhangi bir şey çıkmış değil. Sağ olsun bize çeşitli kuruluşlar otobüsler tahsis ettiler. O otobüslerle bizler de gelip yanınızda olacağız. Pazartesi on dörtte Anıtkabir özel ziyaretini de gerçekleştirmiş olalım. Takipte kalın, sevgiyle kalın.